Evet sevgili e, öğrenci adayları ve ius öğrencileri. E, sizlerden gelen sorulardan düzenlediğimiz yeni bir cevap videosu hazırladık ve e, kendi tecrübelerimizden size tekrar bahsetmek istedik.
Bu sefer videomuzu e, Bosna Hersek'te, Saraybosna'da çekiyoruz. Şu anda e, ius Kütüphanesi'ndeyiz.
ius Kütüphane'den online'ız. Önce kendimizi tanıtarak başlayalım bence. Çünkü belki ilk video olarak bunu izleyecek olanlar vardır. Ben Büşra Nur Aydın, lisans ve yüksek lisansı e, İ U S'ta, Bosna Hersek'te Sarajevo'da okudum ve toplamda neredeyse altı senemi burada geçirdim diyebilirim. Sen de
Ben Afranur Aydın Bozkurt. E, iki bin on iki senesinde e, Saraybosna'ya geldim. İ U S'ta okumaya başladım. Ben de e, lisans ve yüksek lisansımı e, burada tamamlayarak toplamda altı, neredeyse yedi yılımı e, İ U S'ta geçirdim. E, ikimiz de mimarlık bölümünde okuduk.
Aynen öyle. <laughs>
Daha çok tecrübelerimizi e, bu bakış açısıyla yansıtacağız.
Peki biz e, neden İ U S'u tercih ettik? En çok bize sorulan sorulardan birisi hep buydu. E, biz önümüzdeki seçenekleri değerlendirdiğimizde farklı kültürlerle bir yeni bakış açıları kazanmak, aynı zamanda da eğitim dilinin yüzde yüz İngilizce olmasından dolayı kendimizi geliştirmek istediğimiz için İ U S'u seçtik.
Tabii çevremizde e, daha önceden tanıdığımız aile dostlarımız, arkadaşlarımız vardı İ U S'tan mezun olan. E, bu fikrimizi e, onlara açıp onların tavsiyelerini de değerlendirdiğimizde e, Eyüp'teki İstanbul ofise uğrayarak İ U S ailesiyle bir tanışma gerçekleştirdik. Bu tanışmadan sonra e, ofiste İ U S'un hali hazırda o zaman okuyan öğrencilerini gördük. Onların e, deneyimlerini bir kez de orada e, duyma fırsatımız oldu. Ve e, İ U S'u Ö S Y M yoluyla üniversite tercihlerimizi ekleyerek kazandık e, ve belli burs oranlarıyla buraya yerleştik. Genel aslında böyle bir e, yanılgı var. E, Türklerin özellikle yurt dışında okumayı tercih etmelerinin sebebinin işte, e, Türkiye'de e, üniversitelere yerleşememesi gibi algılanan, fakat bunu, bunun e, çoğunlukla geçerli olmadığını sizinle paylaşmak istiyoruz. En azından bizim hikayemizde geçerli değildi. E, Türkiye'de rahatça üniversitelere yerleşebilecekken burayı seçtik. Çünkü e, dil eğitimine daha önem vermemiz gerektiğini fark ettik ve e, dil öğrenmenin E, tabii ki günlük hayatta herhangi bir yabancı dili e, kullanırken bu eğitimi herhangi e, birçok kurs var. Kurslara gidip alabilirsiniz. Fakat mesleki anlamda e, bir dil öğrenmenin en iyi o mesleği öğrenirken, yani eğitimini alırken e, öğrenilmesinin katkılarına inandığımız için İ U S'u tercih ettik.
Tamam. Ee, biraz da kariyerimizden bahsedelim. Çünkü, e, işte mezun olduk, iş bulamadık, iş bulur muyuz mezun olsak? Çünkü yurt dışında okuduk gibi sorular almıştık. Bunun üzerine bir cevap vermek istiyoruz. Ee, şu anda Türkiye'deki, e, halihazırdaki durum, e, neticesinde baz-, bazen iş bulmakta zorlanılabiliyor. Biz de uğraştık birkaç ay boyunca. E, daha sonra, e, aynı firmada işe girdik ikimiz de. Ben, e, Tabanlıoğlu Mimarlık Şirketi'nde dizayn mimarı olarak çalışmaya başladım. E, sanırım bir on on bir ay kadar da, e, orada devam ettim.
E, lisans ve yüksek lisans tamamladıktan sonra her, e, yani dünyanın her yerinde üniversiteden her mezun olan öğrenci gibi bir e, iş arama sürecimiz oldu. Tabii ki bu iş arama sürecinden önce e, diplomalarımızın denkliğini çok kolay bir şekilde aldık. Dediğim gibi zaten Ö S Y M ile yerleşmiştik.
Evet.
E, denklik aldıktan sonra da hiçbir yerde e, I U S'ta okumamızın, yurt dışında okumamızın ya da eğitim dilimizin İngilizce olmasının bir e, eksisini yaşamadık. Ben de Tabanlıoğlu Mimarlık Şirketi'nde e, proje yönetimi departmanında çalışmaktayım. E, iki kardeş nasıl aynı şirkette çalıştığımıza dair de çok sorular alıyoruz. Zaten ben evli olduğum için soyadım farklıydı ve farklı zamanlarda iş görüşmesi yaptık aslında. E, kardeş olduğumuzu da bilmeden işe aldılar, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Yani e, bu da çok sorulan sorulardan birisi. Bir dezavantajını yaşıyor musunuz? Hayır, bir dezavantajını yaşamıyoruz. Tam tersi, uluslararası mimari işler yapan bir firmada çalışırken e, eğitim dilimizin yüzde yüz İngilizce olmasının çok büyük avantajlarını e, görüyoruz. Gerek bütün sunumlarımız, gerek kurum içi iletişimlerimiz, gerek müşterilerimiz olan ilişkilerimizde e, kesinlikle ciddi fayda e, sağladı bu durum bize. Yani kariyer anlamında da e, Türkiye'de sayılı güzel mimarlık firmalarından birisinde e, iş bulduk. Aldığımız eğitimlerin bize ciddi bir katkısı oldu. Bu yüzden de I U S'e teşekkür ederiz.
Aynı zamanda da şöyle bir şey var. Ee, hani eğitim yeterli mi konusuna gelince biz hiçbir zaman, yani ben kendi adıma söyleyeyim, özellikle dizayn departmanında çalıştığım için hiçbir zaman yani bir şeyi bilmediğimi düşünmedim. Oradaki çalışan mimarlar kadar benim de bilgim vardı. Hiçbir zaman aa ben bu konuda eksik kalmışım, benim eğitimim eksik kalmış diye düşünmedim yani. O açıdan da, e, korkulacak hiçbir şey yok. Gayet de eğitim gerçekten iyi bir şekilde eğitim alıyoruz ki zaten eğitimi iyi olmasa şu anda I U S'in İTÜ ile birlikte ortak eğitim verip hani çifte diploma programı yapamazlardı. Sonuçta iki okulun programının birbirine uygun olması gerekiyor bunun için. E, böyle bir uygunluğun, böyle bir uygunluğun olmasını, e, bilmek de insanların içini rahatlatmalı kesinlikle bence.
E, I U S'un eğitiminden e, ve öğrencilere verdiği olanaklardan bahsederken kesinlikle e, Saraybosna'da yaşamanın, Bosna Hersek'te bulunmanın da e, artılarından ve eksilerinden bahsetmeliyiz. E, Buradaki halkın, bu ülkenin e, sıcaklığının, kültürel olarak Türkiye'ye e, olan yakınlığı sizi evinizde hissettirirken, e, efendim?
Kesinlikle. Kesinlikle diyorum.
Evinizi, evinizde hissettirirken, yani e, büyük bir yabancılık hissetmezken aynı zamanda e, yurt dışında yaşama tecrübesine de e, kesinlikle size veriyor. Yani üniversite okurken başka bir ülkede ol- olduğunuzu hissediyorsunuz. E, gerekli sorumlulukları almak zorunda kalıyorsunuz. E, bir yandan doğal güzellikleri tadına varıyorsunuz. Bir yandan da burada eğitim alıyorsunuz. Bence bu çok e, büyük bir avantaj. Hem dil öğrenimi, dil eğitimi açısından e, hem de üniversiteye başladığımız yaşlarda çok genciz. E, şekillenmeye çok açığız. Yeni tecrübeler e, için çok heyecanlıyız. E, bunları çok rahat e, tamamlama fırsatı veriyor ius'ta okumak ve Saraybosna'da yaşamak.
Yani aynı zamanda da şöyle bir şey var bence. Mesela bizim gibi büyük şehirlerden gelen ve Türkiye'nin birçok şehrinin hani nüfusu eminim ki buradan büyüktür. Ee, şu anda Saraybosna'nın popülasyonu mesela üç yüz elli bin kişi ve İstanbul gibi kalabalık ve, e, nasıl desem kafa karıştırıcı ve hani dikkatini dağıtıcı bir yerden kalkıp da böyle bir şehre gelip okumak kesinlikle insanın odaklanması konusunda çok etkili oluyor. İ-, okula giderken normalde iki saat en az yol gidecekken atıyorum. Burada yarım saat mesafeden çok rahat bir şekilde okula gidip gelip aynı zamanda doğal güzellikler, huzur, bunların hepsi bence gerçekten, e, o odaklanmak için güzel bir, e, ne diyeyim? Güzel bir <laughs> şey.
Onun haricinde bence Saraybosna'nın e, verdiği başka bir avantajlardan birisi de bir hafta sonunuzu e, bir dağa çıkıp kayak yapmaya harc- e, ayırabilirsiniz. Yeni hobiler edinebilirsiniz.
Aynen öyle.
E,
Ya da bir hafta sonu mesela karar verip yakında bir ülkeye, e, araba kiralayıp ya da bir tura katılıp, e, ziyarete gidip, e, aynı iki üç gün içerisinde de isterseniz geri dönüp hani bunların hepsini de çok küçük masraflarla yapabildiğiniz bir yer. O yüzden de hani burası için aynı zamanda da hani Avrupa'ya açılan kapı da deniliyor. E, o da doğru, doğru olduğuna inanıyorum ben bunun.
Aynı zamanda e, eğitim hayatında da sınıf arkadaşlarınız arasında e, ya da işte e, ev sahibiniz ya da bir kafede oturduğunuzda gördüğünüz farklı insanlar, farklı kültürler, e, farklı kültürlerle e, tanışmanıza yol açan ya da sizi buna e, nasıl söyleyeyim, size bu fırsatı veren e, çok güzel, çok geniş bir ortam var.
Fırs-, size fırsat veren.
E, şu anda biz e, eğitimimizi tamamladıktan sonra Bosna Hersek'e, Saraybosna'ya e, yaptığımız bu ziyaret esnasında burada edindiğimiz e, arkadaşlıklarımızı tekrar hatırlıyoruz. Tekrar arkadaşlarımızı bir kahveye davet ediyoruz. Onlarla bayramlaşıyoruz. Yani bunlar e, bizim karakterimizin oluşmasına çok büyük bir e, etki oldu. Bu şekilde düşünüyorum.
Evet.
Bosna'ya ilk geldiğimde, e, kültürel anlamda beni çok etkileyen, e, çok küçük ol-, olmasına rağmen günlük hayatta sürekli yeri olan bir, e, kısa bir durum var. Onu sizle paylaşmak isterim. Toplu taşımalarda, e, iki kişilik koltuklarda tek kişi oturduğunda yanındaki koltuk boş kalıyor ve Türkiye'de her zaman o koltuk bir kapışılır. Yani böyle bir, e, öyle bir durum vardır illaki.
Aynen.
Fakat burada şöyle bir şey var, bana çok nazik geliyor. E, o koltuk boş olmasına rağmen yanına, e, oturacağınız kişiye burası boş mu? Oturabilir miyim? Jel slobodno gibi, e, böyle bir soruşları var. Ciddi manada bu nezaket, e, beni çok etkilemişti. Çok şaşırmıştım. E, fakat, e, bu belki bir cümle, e, Bosna Hersek'te yaşayan insanların hayata bakış açısını bana, e, çok güzel bir şekilde özetlemişti.
Evet, benim için de şu çok güzel. Yani her buraya geldiğimde İstanbul'dan özellikle etrafta dolaştığımda şunu fark ediyorum. Yani insanlar mutlu, insanların sosyal vakit geçireceği alanları ve zamanları var. Yani bu mutluluk dilencisinden başlıyor gerçekten. Normal işte tam zamanlı çalışan insan da dahil. Hepsi mutlu, sosyal et-, aktivite zamanı olan insanlar. Bu huzur benim en benim en çok etkilendiğim şey.
Ve bu bulaşıcı bir şey bu arada.
Bulaşıcı kesinlikle, direkt bulaşıcı yani insanları huzurlu görünce sen de ister istemez huzurlu oluyorsun. Bir güler yüz senin bütün gününü değiştirebilen bir şey yani.
Evet. Evet.
Öyle.
E, bu videomuzu izleyen, e, sesimizi duyurduğumuz arkadaşlarımıza, öğrencilerimize ya da öğrenci adaylarına ya da, e, bilmiyorum bu konuyla alakası, e, olan, hayalleri olan herkese, e, birkaç küçük tavsiye vermek isterim. Haddimi aşmadan tabii ki. E, üniversite hiçbir zaman unutulmaması, e, gereken anılarınızın oluşturacağınız hayatınızda çok, e, güzel bir dönem. Ve, e, genel olarak insanlarda şöyle bir yanılgı var. Ben tekrar bir yanılgıdan bahsediyorum ama, e, üniversite ya da hayat ya da insanlar ya da öğretmenler ya da kitaplar, e, size bir şey öğretemez. E, bilgiye, öğrenmeye aç olmak, e, sürekli kendini geliştirmeye çalışmak çok önemli. E, ve bu özellikle üniversitede, e, filizlenmeye başlayan bir tohum olmalı. E, çevremize bu gözle bakmalıyız. Ne alabileceğimize, ne öğrenebileceğimize, kendimizi nasıl geliştirebileceğimize, e, odaklanmalıyız. ius'un bu manada bana çok şey kattığını, e, düşünüyorum. Gerçekten gerek eğitim anlamında, e, bölümüm dahilinde, gerek, e, yaşam hakkında, e, ciddi etkileri oldu hayatımda. Bir Boşnak <laughs> deyimi der ki samo polako, her şey yavaş yavaş olur hayatta. E, fakat davranışlarınızda, algılarınızda yapacağınız en ufak bir değişiklik, e, gelecekte önünüze çok büyük, e, nasıl söyleyeyim, fırsatlar çıkaracaktır ve değişiminize kendiniz bile inanamayacaksınız bu, buna ba-, yapmaya başladığınızda.
Fırsatlar açacak.
Ben I U S'ta ve Sarajevo'da, e, yaşarken kesinlikle kendime yaptığım en büyük katkının bu olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle. Ben de şöyle, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Daha hani özelden alacağım konuyu. Yani eğer Sarajevo'ya I U S'e okumaya geliyorsanız, I U S olmasa da yani devlet okuluna belki kazanacaksınız, gideceksiniz. O biraz daha zor ama eğer geliyorsanız buraya, yani herhangi bir üniversiteye gidiyor gibi gitmeyin kesinlikle. Biz mesela, e, geldiğimizde tabii sosyal medya bu kadar gelişmemişti, bu kadar bilgi edinmemiştik. Ama kesinlikle size tavsiyem önden bir tarihiyle ilgili bilgi sahibi olmanız. Onun haricinde, e, bizim bölümümüzde mesela, e, Bosnian Architecture diye Bosna mimarisiyle ilgili bir dersimiz vardı. Orada mesela Bosna'nın mimarisinin tarihle ilgili, il, tarihiyle il, tarihiyle <laughs> niye söyleyemedim ya? Bosna mimarisinin, e, tarihiyle ilgili bir dersimiz vardı. O dersin mesela bana kattıklarını gerçekten, e, ben kendime birkaç kitap okuyarak katamazdım. Buna yüzde yüz eminim. Ve, e, o yüzden de, e, bu kadar bundan etkilendiğimden dolayı şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle buraya gelmeden önce gezmeye bile geliyor olsanız, e, önden biraz araştırmanızı yapın. Çünkü buranın, e, o ruhsal, e, duygusunu da hissetmeniz gerekiyor kesinlikle. Sadece hani doğal güzellikler, sadece eğitim değil, e, bu tarihi değerlerini de bilmeniz gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Burada okurken de, e, bol bol yabancı arkadaşlar edinin. Bol bol, e, kültürel, e, gezilerde bulunun, okumalarda bulunun. E, sadece başka bir kültüre ait bir arkadaşınızla bir kahve içmenizin bile sizi nerelere getirdiğini, neler kattığını hissedin. E, kendinize burada bol bol zaman ayırın. Şu anki öğrenci arkadaşlarıma yapabileceğim, verebileceğim en büyük tavsiye bu.
Evet.
Bu kadar.
Böyle. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Eğer, e, ekstra sorularınız varsa, anlatmamızı istediğiniz başka şeyler varsa ya da buna az değindiniz, keşke biraz daha değin-, değinseydiniz dediğiniz şeyler varsa lütfen yorum olarak bize iletin ya da mail olarak iletin. Çünkü, e, bunlar hem bizim için hem de bu video, e, videoları izleyecek kişiler için çok faydalı olacak. Tabii ki de hem de sizin için.
Ee, bizi bu şekilde sizlerle buluşturdukları için, e, Öğrenci ve Kariyer Merkezi'ne teşekkür ediyoruz. Sanıyoruz ki, e, bu bir serinin ilk videosu olacak. Sorularınızı, e, cevaplamak için kameranın karşısında biz olmasak bile, e, diğer mezun arkadaşlarımız mikrofonu devralacak ve, e, sizin merak ettiğiniz konulara değinmeye devam edecekler. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Vidimo se. <laughs>